Hazreti İbrahim e, kısırlık e, mucizesi var ya, meleklerin gelmesi, tedavi etmesi, hem eşine hem kendisi iyileş.
Orada da kısırlığı iyileştiriyor. Tabii iyileştiriyor.
Onu bir aç, oradaki ayetlerden öyle devam edelim. Bir yirmi dakikada öyle yapalım. O da bir mucize.
Ya onu
Çünkü, çünkü yaşı var, e, kısırım diyor. Eşi de öyle.
evet.
E, ciddi bir yaşı var e, ve sonrasında oğlu oluyor.
Tabii orada ak, akir, akim diyor. Akir diyor, akir.
Hı hı.
Ee, yani kısırlığını tedavi ediyor, orada bir şey yok ayetlerde.
Hayır, şöyle şimdi oradaki mevzu o yaşta e, bir insan ve sonrasında çocuğunun olması, eşi ve kendisiyle ilgili baktığında, şimdi sen mucizeleri hani bilimsel ileride ne olabilir, teknoloji nasıl gelişebilirle yorumluyorsun ya, bu ileride belki hani kısırlık ve birçok işte sen her şeye bağlıyorsun orada, şey mi e, yumurta e, ne o?
Ayetin yerini şimdi aklımda yok. Zaten şu anda yapılıyor. Yani yapay yapay döllenme.
Tüp bebek, yapay yapay döple.
Tabii tüp bebek, yapay döllenme, ee, şey iyileştirme.
Hı.
Yani şeyini, yumurtalıklarını mesela e, şöyle söyleyelim. Şimdi Hazreti İbrahim'in hanımı Sara. Kadınların yumurta sayısı sabit, doğar doğmaz.
Evet.
Şimdi o yumurtası bitmiş mi bitmemiş mi, o yumurtayı nasıl uygun hale getirdi? Değil mi? Orada yani bir kadının bir şeyiyle onu iyileştirmesi lazım. Zaten itiraz ediyor, diyor ki ben diyor ihtiyarken nasıl olacak bu iş? Yani artık demek ki menopoz dönemine girmiş, yumurtlamıyor artık.
Hı hı.
Değil mi? İhtiyarlayınca kadınlar öyle. E şimdi erkek de aynı şekilde, hani erkeğin spermi olabilir. Yani cinselliği yok olmuş olsa bile sperm üretimi,
Ama sayı az olduğunda yine dölleme olmuyor.
işte onu da zenginleştirmesi lazım.
Hı hı.
Ama Hazreti İbrahim'i de iyileştiriyor. Yani bunlar şöyle düşün, burada gelen melekler bunu yapıyor. E tamam, uzay teknolojisiyle geldiler, iyileştirdiler. Ondan sonra da çok sağlıklı çocuk oldu.
Hı hı.
Temiz, zeki diyor mesela, temiz. Alim, hatta alim alim. Alim çocuk olacak diyor. Alim. Şimdi bu alim de ne demek? Şöyle düşünelim. Şimdi ben mesela diyelim ki yirmi beş yaşında evlendim. yirmi yedi, yirmi altı, yirmi yedi yaşında, yirmi sekiz, otuza kadar çocuğum oldu. O güne kadar benim öğrendiğim bilgiler sınırlıydı. Şimdi ben diyorum ki bugünkü kafam olsa şunu yapmazdım, bugünkü aklım olsa bunu yapmazdım, değil mi? O arada geçen yirmi otuz senede bir şeyler öğrenmişim, eklemişim. Bunlar birçoğu da rüyalarla, şunla bununla genetik yapımıza işlenmiş. Ha, ben bunları gelecek neslime şimdi çocuğum olsa aktarabilirim.
Hı hı.
Bu da şu demektir, daha fazla bilgi var bende. Hazreti İbra- İbrahim'de de öyle. Çocuğu alim olacağına göre ileri yaşta demek ki çocuk alim oluyor.
Evet.
Yani senin daha fazla öğrendiğin bilgi bu genetik nesillere aktarılabiliyor. Yani buna da ne deniyor? Epigenetik. Epigenetiğin böyle bir şeyi var, şimdi araştırılıyor. Bir nesil içerisinde öğrendiğini, o öğrendiğin bilgi kaydedilmişse aktarabiliyorsun.
Aktarması.
E şimdi bu epigenetik mesela buradan çıkıyor bak. Bu kısırlığın tedavisinden, alim kelimesinden epigenetik konusu çıkıyor.
Yani sen teknolojiyle bağlantısı var mı dedin ya, işte al sana teknolojiyle bağlantı.
Hı hı.
Bu daha bilmediğimiz çok şey var. İnsanlık bilimi geliştikçe, ilerledikçe bu mucizelerin de bütün ayrıntılarını anlayacağız. Zaten buradan bir yol göstericilik var.
Tamam, bu Hud suresi.
yetmiş yetmiş bir mi?
Yet- yani yetmiş bir diye geçiyor ama öncesi sonrası olabilir.
Hud'daydı galiba, evet.
Şu an onu buldum.
yetmiş birde evet buydu zaten ayet. Doğru yerini söylemiş arkadaş.
Yok, ben buldum. Google- Google'a yazdım.
Öyle mi?
Hı
Vemre Vemreatuhu, onun hanımı. Taimetun. Kaimetun. Tehaf inne ursilna ila kavmi Lut. Yok, burada şöyle söylüyor. Tuhafına gitti diyor.
hı.
Yani kaimetun ayağa kalktı veya anladı veya işte yani hanımının tuhafına gitti. Burada güldü diye çevirmişler. Tuhafına gitti. Neden tuhafına gidiyor? Ondan sonra e, gülüyor. Bunun üzerine şeye geldik. Lut kavmine geldik. Vemretuhu kaimetun fezahikat febeşşer beşşernaha bi İshak. İshak'ı müjdeledik. Şimdi buna gülüyor zaten.
Hı hı. Hı hı.
Ya İshak'ı müjdeleyince gülüyor. Yani nasıl olacak diyor.
Benden ben zaten kısırım diyor, değil mi?
Ha böyle söylüyor. Ve min verai İshak'ı Yakup. Ondan sonra da Yakup'u. Şimdi burada ne dedi? Bak yetmiş ikiye geldik. Kalet işte söylüyor. Hanımı cevap veriyor. Ya veyleti. Veyleta. Ee, eli Elidu. Benim çocuğum mu olacak ya? Elidu. Ve ena acuzun. E ben aciz, aciz bir kadınım. İhtiyarım yani. İhtiyar demek bu aciz. Ve haza ba'li şeyhan. Benim kocam da şeyh olmuş. Yani o da iyice tritlemiş yani. İhtiyar olmuş. Ondan sonra inne haza le şeyun acib. Ucap. Yani ne demek? Bu çok acayip bir şey yani. Böyle bir şey olmaz. Yani güldüğü şeyin açıklaması bu işte. Ya benim çocuğum mu olacak? Ben zaten e, iyice ihtiyarlamışım. Yani bu şu demek, aciz oldum. Aciz ne demek? Artık ben menopoza girdim, yumurtlayamıyorum.
Hı hı.
Bu anlaşılabilir. E, şeyhim de yani şeyhim de ihtiyar. Yani o da ihtiyar bir insan. Kocam da ihtiyar. Hazale şeyun acip. Bu çok acayip bir şey yani. Böyle bir şey olmaz. Sen dediler Allah'ın emrine mi karşı geliyorsun? Burada şey yapıyorsun. Bak. Kalu teaci e, e, teacebun ta'cibin. Sen buna mı şaşırdın kaldın yani? E, men emerallahi rahmetullah. Yani Allah'ın rahmeti geniştir. Allah'ın emri böyle olur. Allah bunu yapar yani. Ondan sonra Allah'ın rahmeti var. Ondan sonra ve berekatuhu. Size de bereketini vermiş. Aleyküm, sizin üzerinize. Ehlel beyti. Yani bu evin üzerine Allah'ın rahmeti, bereketi geldi şu anda.
Hı hı.
Siz neden bahsediyorsunuz? Yani bu Allah emrettiği zaman bu olacak demektir. Bunu anlatıyor. İnnehu E, Hamidun Mecid. O hamd edilecek olan ve çok üstün tutulacak olan bir şeydir. Yani burada iki tane esma söylüyor. Hamid ve Mecid. Yani siz şükredin ve onu üstün olarak görün. Yani buna güveniniz artsın. Bu iş olacak. Şimdi burada bu şekilde söylüyor. Yani ondan sonra e, İbrahim'in şeyine geçiyor. Lut kavmine gittikleri olayı anlatıyor. Şimdi burada ne demek bu? Şey yapıyor. Yani bunları e, şey yapıyor, tedavi ediyor.
Müdahale var.
Tabii müdahale var, tedavi ediyor. Ondan sonra da İshak oluyor işte. İshak'tan da sonra Yakup olacak diyor. Bak burada da acayip bir şey yani. Bu da zamanda geleceğe ait. Hani yirmi sene otuz sene sonrasında söylüyor. Daha çocuk olmamış İshak. İshak olacak. Onun da oğlu olacak Yakup. Bu nasıl bir şey? Yani soyu devam edecek demek istiyor. Biz öyle bir müdahale yaptık ki soyu devam edecek. Zaten burada soyun tıkanmasına karşı bu melekler geliyorlar. Soyun tıkanmasını nereden anlıyoruz? Karısı doğuramıyor. Kısırlık var. Ee, hizmetçisini alıyor Hacer. Oradan İsmail doğuyor. İsmail'in doğması üzerine böyle bir müdahale yapılıyor. Yani İsmail'den devam etsin istenmiyor soy. Yine oradan devam etsin isteniyor. Ve o soyun torununu da söylüyor.
Niye istenmiyor peki?
Daha çocuk yok, torunu söylüyor.
Yani Hazreti İs- İsmail'den devam etmesi niye istenmiyor?
Burada şeye gireriz, kardeş kavgasına gireriz. Burada insanla, beşer dediğimiz dünya insanıyla bunun melezinin e, kaynaşması gerekiyor. Ve melezinin bu kontrolü elinde tutması gerekiyor. Melezini
İstenmiyor dediğin kim tarafından istenmiyor?
şimdi galaktik sistemi meleği alanın yöneticileri diyelim ve onlara karşı çıkan, onları devirmek isteyen şer grup diyelim. Bunlar hepsi
Ama şimdi mesela baktığın zaman şu anda e, tamam iki taraftan da gelen nesil var. Ama mesela Peygamber Efendimiz'e baktığımızda Hazreti İsmail'den gelen nesil.
Hı hı.
Dolayısıyla istenmiyor demek kim tarafından sorusu getiriyor işte. Yani şimdi baktığın zaman alemlere rahmet göndermiş bir peygamberden bahsediyoruz.
Nasıl yani?
Hazreti İsmail'den gelen nesil, doğru mu?
Evet.
E tamam, istenmiyor diyen kim? Onu da istemiyor demek ki. Ondan gelecek nesli de istemiyor demektir.
Yok, istenmiyor derken sen neyi istenmiyor? Neyi söylüyorsun?
Yani ondan gelecek nesil istenmiyor. Diğer e, neslin devam edilmesi.
İstenmiyor işte tabii. İstenmiyor.
İşte o istemeyen kim?
Ee, şöyle
Ya istenmiyor demek Peygamber Efendimiz de istemiyor demektir.
şöyle diyelim, istenmiyor demeyelim de bu taraftan gelsin isteniyor.
Tamam.
Yani İsrailoğulları kanadından gelsin.
Hı hı.
Yani melez kanattan gelsin. Neden melez kanattan gelsin? Bunların yönetici olmaya daha uygun görüyorlar. Yani insanlar üzerinde bunların yöneticilik yapması daha uygun olabilir. Çünkü bu melezin kaynaşması lazım. Bak Kur'an-ı Kerim'in bütün her şeyinde, bunu başka bir programda konu yaparız haftaya.
Bu melez insanoğlu türüyle dünya üzerine indikten sonra homojen hale gelmesi gerekiyor. Yani böyle bir karar almış meleği hala ve bunu uyguluyor. Bunu uygularken de bu melezin Allah'ın sistemine uygun bir tarz içerisinde olup bunları özellikle melezlerin kendisi söylemesi gerekiyor. Ama şeytani sistemde bunların yakasını bırakmıyor. Bunlara hayır siz karışmayacaksınız diyor. Siz safkansınız diyor. Siz böyle devam edeceksiniz. İnsanlarla karışmayın diyor. Onun için peygamberlerin buradan gelmesi isteniyor. Öbür taraftan fazla istenmiyor. Ama son peygamber de öbür tarafın soyundan gelmiş. Ama orada da yine şey var. Hazreti İbrahim'in yine oğlu o da. Yani orada da bir melezlikten karışma var. Anlatabildim mi? Yani tam e, melez e, olmayan safkan bir insan şey değil. Yani ilk e, Adem'den gelen şey değil. Yani burada gene peygamberimizde de şey var yani. E, diğer peygamberlerin soyundan Hazreti İbrahim'le bağlantısını kurduğun zaman var.